Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet Dursun. Ee, bugün e, Tümosan sekiz bin yüz doksan beşin yanındayız. E, traktör yaklaşık iki buçuk üç aydır çalışmıyor. Yatıyor burada. Ee, burada yatıyor. Burada bir cold start yapacağız. Ee, böyle bir etrafını gezdireyim. Traktörümüz iki bin on dört model. Saatini de göstereyim içeriden. Şu anahtarımızı alalım. Anahtarımız nerede? Evet arkadaşlar, anahtar cebimdeymiş, buldum. Şimdi cold start yapacağız ama ilk önce ee, şöyle diyeyim. Şöyle şunu alalım. Traktörümüzün saatini de göstereyim. Ee, gördüğünüz üzere kapatalım klimamızı. bin yüz kırk dört saatte iki bin on dört model, az kullandık yani. Ee, onun dışında e, onun dışında şunu söylemek istiyorum. iki üç aydır çalışmadığı için traktör büyük ihtimal ilk marşta çalış-, çalışmayacak. Ee, onun için kapatıyoruz kontağı. Tekrar açıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz şu ısıtıcı var. Bu marş motorunu ısıtıyor. Ee, bu söndüğü zaman marş motor ısınmış oluyor ama bu biz bir kere de kalmıyoruz. Yaklaşık bunu iki, üç, e, dört bayağı bir tekrarlıyoruz. E, fayda olabilmesi için. Bir tane daha kapatıp bir tane daha açıp çalıştıracağım. İnşallah çalışır. Şuradan şeyini de açayım. Sesini de duyun traktörün. İnşallah adamlar gelip şey yapmaz lan. Şeyi de kapatalım. Şimdi marşa basacağım. İnşallah çalışır. Şöyle şeyi de çekeyim. Evet, silindir yükseliyor şimdi. Devir de yükseliyor tabi.
Evet arkadaşlar, traktörümüz çalışırken e, birazcık da traktörden bahsedeyim. E, dediğim gibi traktör iki bin on dört model. E, Akyüzler'den aldık, Yozgat Sarıkaya'dan, ama şu anda Akyüzler kapandı tabi. E, bakımlarını e, düzenli olarak yaptı zaten, bir yüz saat bakımı vardı. beş yüz saat bir de bin saat bakımı vardı. Onların hepsi yapıldı. E, traktörün gidişinde falan bir sıkıntı da yok. Memnunuz şu anda. E, birkaç gün sonra gübre zamanı geldiği zaman Yozgat'ta zaten. E, şu anda Mart'ın üçü herhalde galiba. E, gübre zamanı, gübre atma zamanı da geldi. Gübre de atacağız inşallah. O zaman da video çekerim yine kanala. Şöyle göstereyim. Biraz kirli arkadaşlar. E, temizleyeceğiz, yıkayacağız. Belki onda da video çekeriz. İnşallah. Onun dışında traktör şu anda ısındı diyebiliriz. Traktöre bu arada modifiye yapmayı da düşünüyorum. Mesela işte e, içine e, led döşeriz, belki bir döşeme falan yaparız. Bir de e, büyük, yani düşüncem şu şekilde e, şey yapmayı da düşünüyorum traktöre. Siyah kaplattırmayı düşünüyorum. Güzel olur mu bilmiyorum ama yani denemeyi de düşünüyorum eğer şey yaparsa. E, şeyin e, dışındaki saclar var ya, şu e, şey olan dışındaki korumalıklar, onlar da e, silver yapacağım, yani griye boyayacağım. Güzel olur herhalde inşallah. İnceleme videosu da gelir herhalde traktörün de zaten bir sürü var. Şurada aslında bir, bir tur atmak isterdim ama hiç çıkartmak istemiyorum. Şeyi de çıkartacağız zaten. Onun dışında klimamız, radyomuz da burada. İlk çalıştığında şurada falan oluyor arkadaşlar. beş bin devirde falan oluyor. E, beş yüz devirde falan oluyor. Sonra gitgide böyle yükseliyor. E, normal hani şey olduğu için. Uzun zamandır çalışmadığı için. Yine çok iyi çalıştı. Ben herhalde bir daha bir, bir, bir kere daha uğraşır sonra çalıştırır zannettim. Ama çok kolay çalıştı gerçekten. Beni şaşırttı. Ama havada soğuk değil. Bugün on dereceye yakındı hava. O yüzden de kolay çalışmış olabilir. Onun dışında sanırım bu kadar yeterli gibi duruyor. Evet arkadaşlar. Yeterli bu kadar. Kapatalım.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
Evet arkadaşlar, cold startımız da böyle oldu. Ee, umarım biraz önce traktörden sesim iyi gelmiştir.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.